Ben biraz günümüzdeki ekonomik gelişmelerle ilgili ve genel anlamda ekonomiden biraz bahsetmek istiyorum ki bunu özele çevirebilelim.
Tamam başkanım.
Şimdi e, hep şu söyleniyor. Son iki buçuk yıldır pandemi yaşandı, doğru. E, bütün ülkelerde sıkıntı var, ekonomik sıkıntılar var. Türkiye'de ekonomik sıkıntı var doğal olarak. E, dünyada bir ekonomik sıkıntı var. Hay hay. E, hepimiz bunu yaşıyoruz, görüyoruz zaten. Fakat e, birkaç bilgiyi de burada paylaşmakta fayda var. Çok böyle tekniğe girmeksizin, çok istatistik verileri paylaşmadan ben birkaç örnek vermek istiyorum. Örneğin e, ürettiğiniz bir ürünü yurt dışına satıyorsanız ihracat yapıyorsunuz. Çok basit. E, yurt dışından mal alıyorsunuz, ithalat yapıyorsunuz. Türkiye son yirmi yılda hep dış ticaret açığı verdi. Öncesinde de vermişti ama bu kadar çok makas fazla değildi. Dış ticaret açığı dediğimiz nedir? İhracat yapıyorum elli birim, ithalat yapıyorum yetmiş birim. Bu aradaki makasa ne diyoruz biz? Dış ticaret açığı diyoruz. Hı hı. Yani benim satın almam satışımdan daha fazla. Dolayısıyla bu ekonomide cari açık dediğimiz o kalemi tetikleyen en büyük faktörlerden birisi dış ticaret açığı. Şimdi Türkiye'nin geçen geçmiş yıllarda bakın iki bin on üç, iki bin on beş, iki bin on iki yıllarında hatırlıyorsanız Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yıl dönümü olan iki bin yirmi üçte, yani önümüzdeki yılda bir e, o günkü hükümet şey e, kampanya başlatmıştı. iki bin yirmi üçte hedef kaçtı? beş yüz milyar dolar. Hep e, bütün her gün gazetelerde, televizyonlarda görüyorduk. iki bin on bir iki bin on ikilerden bahsediyorum. Bakın yaklaşık sekiz yıl önce.
Hı hı.
Yani böyle bir öngörüsü vardı mevcut e, hükümetin. beş yüz milyar dolar biz ihracat hedefi koymuştuk Türkiye olarak iki bin yirmi üç yılında. Bu hedefi, evet, bu hedefi, bu hedef doğrultusunda o hedefi koyduğumuz yıl Türkiye'nin yaptığı ihracat yaklaşık yüz on milyar dolar, yüz on beş milyar dolardı.
Ürettiğimizi satacak.
Yani biz bunu beş katına çıkartmayı planlıyor idik. Şimdi gelinen noktada ne oldu? Bakın sekiz dokuz yıl önce belirlenen bir hedef orta ve uzun vadeli politikalar çerçevesinde inanılmaz bir standart sapma da demiyorum. Çok büyük bir sapmayla bugünlere geldik. Yani geçen yıl Türkiye iki yüz yirmi milyar dolarla ihracatla kapattı. Ve biz iki bin on ikiden iki bin on yediye kadar yüz otuz yüz kırk milyar, yüz elli milyar dolar bandında ihracat yaptık. Bunu şöyle söylemek istiyorum. Bakın yüz elli milyar dolar ihracat yapan bir Türkiye o yıllarda. Geçmiş yıl iki yüz yirmi milyar dolar, güzel. İthalatımız çok daha fazla.
Hı hı.
E, ithalatımız dış ticaret açığımızın sebebi. Şimdi e, biz iki yüz yirmi milyar dolar ihracat yaparken E, Konya Ovası büyüklüğündeki Hollanda, nüfusu bizden e, üçte bir oranında az olan Hollanda beş yüz altmış beş milyon milyar dolarlık ihracat yaptı. Türkiye iki yüz yirmi, Hollanda beş yüz altmış beş. Almanya bir trilyon iki yüz elli milyar dolar. Türkiye'nin yaklaşık altı katı. Amerika iki trilyon dolar. Çin Halk Cumhuriyeti iki buçuk trilyon dolar. Yani Çin Halk Cumhuriyeti geçen yıl Türkiye'nin neredeyse on katı fazla ihracat yaptı. Şimdi neden bu örnekleri veriyorum? Bakın Hollanda, Almanya, Avrupa Birliği üyesi ülkeler, gelişmiş ülkeler. Amerika gelişmiş. Çin Halk Cumhuriyeti hali hazırda Dünya Gümrük Örgütü'ne göre bu I C C dediğimiz Uluslararası Ticari Anlaşmalar çerçevesinde gelişmekte olan bir ülke. Türkiye nazarında gibi Çin Halk Cumhuriyeti düşünün. Peki Çin Halk Cumhuriyeti'nde ihracat iki buçuk trilyon dolarken, yani bizim on katımız mal satmışken ithalatları ne kadar? Yaklaşık iki nokta iki milyar dolar. Yani bakın biz ihracat yüz elli iki yüz yapıyoruz. İthalatımız üç yüzlerde, iki yüz yetmişlerde daha fazla dışarı açığı var. Çin Halk Cumhuriyeti, Amerika, Almanya, Hollanda bu kadar ihracat yapıyor. Yaptığı ithalat ne kadar? Daha az. Hollanda beş yüz, yani Hollanda bizim üç katımız ihracat yapıyor. Türkiye yüz ölçümündeki Konya büyüklüğünde, Konya Ovası büyüklüğünde bir ülkeden bahsediyoruz ve tarımda ve, ve tarımda e, inanılmaz derecede e, markalaşmışlar.
Evet. Aynen bir yazmış bunu.
Dünyanın dört bir yanına ihracat yapıyorlar.
Yani iklimi de bizim Türkiye gibi de değil.
Değil tabii ki. Şimdi bakın burada şunu anlatmak istiyorum. Birinci nokta, dış ticaretimizi nasıl arttırabiliriz? Katma değeri yüksek ürünleri bizim yurt dışına göndermemiz gerekiyor. Hep bu örnekleri ben derslerimde de veririm. Şimdi biz zeytinyağı, en büyük zeytinyağı üreticisi ülkelerden birisiyiz aslında. En kaliteli P H oranı, asit oranı en düşük ve en kaliteli zeytinyağını üretiyoruz Türkiye olarak. Bizim bölgemize de yetişiyor biliyorsunuz zeytinyağı, zeytin zeytinyağı.
Hı hı.
Ee, ama Türkiye'deki ihracatçı markalaşamadığı için, katma değerli hale getiremediği için biz dökme yüz kiloluk, yüz elli kiloluk varillerde, bulk dediğimiz varillerde İtalya'ya, İspanya'ya zeytinyağlarını gönderiyoruz. Onlar alıyorlar, şişeliyorlar.
Evet, İtalyan zeytinyağı oluyor değil mi?
Şişelemişler. Evet, bir bakıyorsunuz biz şimdi Uzak Doğu, Çin Halk Cumhuriyeti'ne gittiğimizde ya da Amerika'ya gittiğimizde marketlere bir bakıyoruz. Ya bu Türk zeytinyağı belli ama adam yazmış yani Made in Italy demiş. Yani İtalya menşeisini basmış oraya, şişelemiş. Biz kilosunu bir dolara satıyoruz. İtalyan onu alıyor, paketliyor. Kilosunu beş dolara satıyor. Katma değeri yüksek hale getirmemiz gerekiyor. Şimdi bu genel çerçevede dış ticarette, ihracatta iki bin yirmi üçte beş yüz milyar dolar ihracat hedefi olan bir ülkeydik. Ama biz bu hedefin henüz yarısına bile ulaşamadık. Önümüzdeki yıl iki yüz elli milyar dolar bandında ihracat. Yani bu yıl sonunda iki yüz elli milyar dolarlık bir ihracat yapılması planlanıyor. Dolayısıyla bu noktada bir ikinci konu, hep bu söyleniyor ya, genel ekonomide bütün dünyada kriz var.
Avrupa'da krizde, Türkiye krizde, doğru. Her yerde kriz var, evet doğru. Ama şu nokta çok önemli. Bakın Türkiye'de asgari ücret bir Ocak iki bin yirmi ikide yüzde elli artmış olmasına rağmen dört bin iki yüz elli lira oldu biliyorsunuz.
Evet.
dört bin iki yüz elli lira net, beş bin beş yüz lira da brüt asgari ücretin şu anda Türkiye'de. Peki dört bin iki yüz elli lira bugün kaç dolar yapıyor, kaç euro yapıyor? Bugün dolar biliyorsunuz on yedi bandını aç, aştı. Euro da yaklaşık on sekiz liralarda.
Evet.
Yani doların on yedi lira olduğunu düşünürsek dört bin iki yüz elli, on yedi bölü iki yüz elli dolar. iki yüz elli dolar yaklaşık Türkiye'deki bir asgari ücretli çalışanı.
Hı hı.
Euro'ya bölsek dört bin iki yüz elli, on sekiz, biraz daha düşük, yüzde on, yüzde on iki düşse iki yüz otuz iki yüz otuz beş euro. Türkiye'deki bir asgari ücretli bugün iki yüz otuz beş euro maaş alıyor. Öyle düşünün. Dönüyorum Avrupa'ya. Avrupa Birliği üyesi ülkelerde Lüksemburg, Finlandiya, e, Hollanda en yüksek asgari ücretin, İrlanda en yüksek asgari ücretin olduğu ülkeler. Orada ne kadar biliyor musunuz? bin yedi yüz bin sekiz yüz euro. iki bin elli euro olan e, İzlanda ve arkasından sıralanıyor. Yani bin beş yüz euro ile iki bin yüz euro arasında asgari ücretler çalışıyor Avrupa'da. Dönüyorum yönümü nereye? Uzak Doğu'ya. Amerika'ya dönmeyeceğim. Bizim kıstasımız değil çünkü. Uzak Doğu'da gelişme yolunda olan ülkelere bakıyorum. Tayvan, Tayland, Çin, Singapur, Malezya. Çin'de asgari ücretin bugün bir aylık maliyet asgari ücreti üç yüz seksen iki dolar. Bakın daha yeni geçen hafta şöyle bir e, göz gezdirdim. Genel ekonomik verilere baktım. Yani Çin Halk Cumhuriyeti'nde bile ucuz işçiliğin yapıldığı Çin Halk Cumhuriyeti'nde bile üç yüz seksen iki dolar asgari ücretin aylık ücreti. Türkiye'de bugün itibariyle iki yüz elli dolar. Yani satın alma gücünüzle ilgili bu. Her yerde kriz var, doğru. Hemen bunu biraz daha örneklendirmek istiyorum. Bizim asgari ücretlimiz parayı cebine aldığında, maaşı aldığında işte temel gıda maddelerinden birisi, örnek veriyorum et. Yani bugün bir dana etinin fiyatı ne kadar? yüz kırk yüz elli liradan aşağı değil.
yüz elli civarında kuş, kuşbaşı.
Yani yüz seksene kadar çıkıyor değil mi?
Evet.
Kasapta işte bunu daha uygun bir yerinden yaptığında yüz yetmiş, yüz seksen, yüz elli diyelim.
Evet.
Bakın dört bin iki yüz elli lira maaş alan bir asgari ücretli et almış olsa yüz elli liradan o yaklaşık otuz kilo bile değil, yirmi sekiz kilo et alabiliyor. Dünya ortalamasına bakıyoruz. Asgari ücretli çalışan, az önce söylediğim bin beş yüz iki bin euro maaş alan ülkelerdeki vatandaşlar e, Lüksemburg'da, Finlandiya'da, İrlanda'da yüz on iki kilo, yüz on beş kilo, yüz yirmi kilo et alabiliyor bir asgari ücretli. Şimdi hadiseye buradan bakmak lazım. Dünya krizde, evet, Türkiye'de krizde ama adam asgari ücretli çalışanı gittiğinde yüz yirmi kilo, yüz kilo diyelim ortalaması, yüz kilo et alabiliyorken Türkiye'deki vatandaş Ahmet, Mehmet, Zeki, Ümit, Filiz asgari ücretiyle tamamen kasaba gittiğinde, markete gittiğinde yirmi sekiz kilo et alabiliyor. O da bugün. Yarın belki yirmi yedi kiloya düşecek. Yarından sonra belki yirmi beş kiloya düşecek. Bilmiyoruz. Şimdi bu önemli. Bir önemli hadise de şu. Çalışanlara baktığımızda, bu da önemli bir ekonomik değerlendirme bence. Genel e, anlamda söylüyorum. Çalışanların düzeyine baktığımızda bakın Türkiye'de ücret, bu TÜİK verileridir bu arada benim söylediğim, bakanlığın açıklamış olduğu TÜİK verileri. E, şu anda Türkiye'de ücretli çalışan insanların yaklaşık yüzde altmış dördü, TÜİK'in açıklamasıdır bu, TÜİK'in açıklaması. Asgari ücret ve asgari ücretin bir buçuk kat aralığında, yani dört bin iki yüz elli lira altı bin lira arasında maaş alan insanlar yüzde altmış dört. Ne kadar fazla değil mi? yüz, yani yüz ücretlinin altmış dört tanesi açlık ve yoksulluk sınırının altı dediğimiz asgari ücret ve asgari ücretin çok yakınındaki bir ücretlendirmeyle hayatlarını idame ettirebiliyorlar. Hı hı. Avrupa'da bu nasıl? Almanya'da, İtalya'da, Hollanda'da, Fransa'da asgari ücretle çalışanların oranı ne kadar biliyor musunuz? yüzde beşi geçmiyor. Yani yüz ücretli çalışanın ancak dört ya da beş tanesi asgari ücretli ki onların asgari ücretleri de bizim kaç katımız, az önce söyledim. Şimdi evet, kriz herkesi vurdu ama bizim o krize hazırlıklı olmamız gerekiyor. Bu ekonomik değerlendirmeler bence önemli. Bir kere nerede olduğumuzu bilmemiz gerekiyor. Toplam dünya ticaretinde Türkiye'nin aldığı pay yüzde birin altında. Bakın çok güzel bir coğrafyadayız ama toplam dünya ticaretinden aldığımız pay yüzde birin altında, binde yedi, binde sekiz, binde dokuz. Yüzde bir olduğu zaman seviniyoruz. İhracatımız arttı diye açıklama yapılıyor. Geçen ay bir önceki yıla göre ihracat rekoru kırdık diyoruz ya. Geçen ay on beş milyar dolar ihracat yaptık. Harika. Peki ihracat rekoru kırdık. Tüm zamanların ihracat rekoru kırıldı. İthalat ne kadar yaptık? İhracatımız yüzde on beş fazla yapmışız ihracat. yüzde on beş artmış, ihracat bir kademe çıkmış. İthalat yüzde otuz artmış. Makas büyümüş. Şimdi dolayısıyla burada ekonomik değerlendirmelere baktığımızda e, tabii genel değerlendirmelere çok e, girmek istemiyorum aslında ama bunlar da bence yaşadığımız e, günde bilinmesi gereken ve Avrupa Birliği üyesi ülkelerde pandemi zamanında e, oradaki devletlerin almış olduğu kararlar çerçevesinde bilabedel karşılıksız vatandaşına sübvanse edildi. Ne demek sübvansiyon? Teşvik, destek verildi.
Hı hı.
Yani bugün bu stüdyoda siz sadece bu işi yapıyorsanız ve pandemiden dolayı bu işi artık yapamaz hale geldiyseniz bir önceki takvim yılındaki cironuzu götürüyorsunuz, Oradaki yetkili kuruma diyorsunuz ki ya ben geçen yıl yanımda beş kişi çalışıyordu. Ee, işte yüz bin liralık ciro yapmıştım. Geçen yıl yetmiş bin lira para kazanmıştım. Bakın bu çok net. yetmiş bin lira para kazanmıştım. Pandemiden dolayı ben artık kazanamadım. Çok kötü durumdayım diye belgeliyorsun bunu. Zaten her şey kayıtlı orada. Sana çıkartıp o yetmiş binin yüzde seksenini yüzde seksenini karşılıksız veriyor.
Ne kadar güzel.
Ve bunlar çok ciddi rakamlar. Yani İngiltere'de, Fransa'da, Almanya'da yani ekonomisi bozuk olduğunu söylediğimiz ülkelerde bile ve Türkiye'de az önce söylediğim iki yüz elli dolar olan asgari ücret Romanya'da beş yüz elli dolar. Litvanya'da, Letonya'da altı yüz elli dolar. Litvanya, Letonya, Slovakya, Romanya, Polonya.
Küçücük bunlar ya orada.
Bakın Polonya'dan bahsediyoruz. Yani Romanya, Polonya'nın bile bizden aldığı ücret üç kat neredeyse. Ve orada çalışan asgari ücretli oranı hadi Avrupa Birliği üyesi ülkelerde yüzde üç beş iken orada yüzde on beş. Polonya'da çalışan ücretlerin yüzde on beşi, yüzde on yedisi asgari ücretli çalışıyor. Bizde yüzde altmış dört. Yani bu geldiğimiz çerçevede aslında genel değerlendirme yapmak istersek bu çerçeveden bakmakta da fayda var.